Arkadaşlar, Tuğluk Hanedanı ile bir taktik deneyeceğim. Kanalımda bir izleyicim, sevdiğim bir izleyicim, takipçim çok güzel bir taktikten bahsetti. Videonun sonunda size onu da okuyacağım. Altın Tepeler haritasında oynuyoruz. Bakalım Tuğluk Hanedanı ile bu taktiği becerebilecek miyiz? Şifacı fillerin etrafına piyadeleri yığarak ezici bir ordu kurup adamı yok edeceğiz. Ama fil ve piyade biriktirmemiz gerekiyor bu taktikte. Bakalım taktik çalışacak mı? İngilizlere karşı zor olabilir çünkü bunların okçuları çok fazla. Ve okçular o piyadeleri yer. İngiliz'e karşı zor olabilir bir taktik. Yani daha bir şey taktik gelseydi daha yani daha böyle
کان همی کرد.
at ağırlıklı bir ulus gelseydi daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Deneyeceğim ve göreceğiz.
دیدبان فرمان همی برم.
Şimdi şöyle bir şöyle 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 önce bir yerlere gönderiyorum. Tamam, bunlar şöyle koyuna gelecekler. Gel koyuna.
آری. آماده.
Senle bir tane hemen şuraya ev koyuyorum. Ondan sonra buraya geliyorum. Bakalım becerebilecek miyiz? Taktiği. Bir tane altına gelsin ama ya. Yok yok, koyunda kalın sen. Şu ikisini altında bırakacağım. Onunla diğerleri koyunda kalsın. İngiliz'e karşı pek başarılı olabileceğimi düşünmüyorum bu taktikte. Çünkü okçuları fazla, benim piyadelerimi çatır çatır yemeyecekler. Basardım be. Basardım be. Şöyle iki tane koyunu alırdım sana ama kenardan geçiyor. Çok kenardan geçiyor. Bizimki de biraz toplamış. Şu G'ye gideceğiz. Denize gideceğiz. Bu haritada biraz telaşeli olacağız.
سوار.
Biraz koşturmacalı bir haritamız olacak bizim. Şu ön tarafı kapatacağız bir şekilde. Şunları şimdi koyuna versem.
فرمان. آری.
Şurada G'yi de alacağız da.
بیگمان. بلی.
Çağ atladıktan sonra veririz altına adamları.
همی جنبم.
Yani mızraklı ağırlıklı bir şeyler yapacağım ama işe yaramayacak. Çünkü adamın okçuları patır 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 benim mızrakları indirecek zaten. Bu adamın kenarından kıyısından geçebiliyoruz mu ona bir bakalım. İngiliz bu ana binası bir tane atar bana. Kral Manastırı'yla geliyor. Aa. İlginç. Çok ilginç. İyi, adama kafa atmadık. Tamam, hemen çağımızı atlayalım 4 taneyle. Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun?
آری. کار همی کنم.
Tamam. Şuradan şöyle biraz alacağım.
فرمان. همی انبرم.
Şuraya vereceğim. Ve bir tane şundan istiyorum. Şöyle. Tamam. Bizim hemen hızlıca şeylere de geçmemiz gerekiyor. Piyadeleri basmamız gerekiyor şu anda. Çünkü bunun kralı gelecek, vuracak, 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 sinir edecek. Şuraya bir duvar yapmamız lazım. Arkadan getirttireceğiz kralı. Şu araya bir duvar koyacağız abi. Duvarı koyacağımız yeri falan belirleyelim. Şuradan geçebilir miyiz acaba? Ha, şöyle geçebilir miyiz? Geçittirir mi beni oradan o? Şurayı kesinlikle korumamız gerekiyor.
روستاییان آراسته.
Bunlar bunu yaptıktan sonra buraya gelsin.
همانا.
Altın toplayayım madem orada boş bekleyeceğinizi. Koyunlar çabuk gelsin ama.
خرسندم.
Gel bakayım. Her yeri koruyamayız, tamam mı? Her yeri koruyamayız. Şöyle bir şey yapabiliriz şurada. Sen gel. Sen orada dur. Sen şurada dur. Kralı görelim. Bir gelirse.
آراسته کار.
Hemen piyade binalarını yapıyoruz.
من این را خواهم ساخت.
Hemen şuraya bir tane şey yap. Ev yap. Hemen tık tık.
به کارم همی رسد.
Şu araya çizmemiz lazım. Arkadan bekleyeceğiz adamları. İmama yiyecek yok.
کار برای کردن.
Bak geliyor. Buradan ufak ufak geliyor. Ve biz daha asker çıkartamadık.
خوب بساخته.
Yiyecekte sıkıntımız var şu anda. Şu altından biraz adam alıyorum. Şuraya yiyeceği veriyorum.
همگی آماده پی کار.
Tamam. Hemen şifacı filmimizi yapacağız. Şu arayı kapatsam arkadan o kadar rahat olurum ki. Şu arayı odunla kapatabilsem.
بلی. آن بساخته خواهد شد.
Şu arayı iptal ediyoruz. Tamam, orayı kapatabilsem çok rahat ederim. Tamam. Daha fazla şifacı fil gelecek ama yiyecekten patlıyoruz şu anda ve yiyecek çok sıkıntılı. Şundan bir tane daha istiyorum. Denize bakacağız biraz sonra. Bir şey yapmış mı diye. Şuraya bir güvene alalım, denize bakacağız.
کار.
Hemen ev, hemen ev, hemen ev.
کار برای کردن. آن بساخته خواهد شد.
Bir tane şifacı filmimiz var. Şu duvarlar yapılana kadar şurada dursun, sonra geri çekeceğim. Denize bakacağım şimdi. Denize bir şey yapmış mı? Aslında şuradan da bir duvar çeksek var ya. Ne kadar kendimi rahatta hissederim. Orduyu dışarıda çok güzel koşturabilirim.
خطر بود. آن سوی بر اسب همی روم.
Git bakayım şuraya. Hemen demircilere başlayacağız.
شما را چه نیاز بود؟ به کارم همی رسم.
Şuralarda bir şeyler görüyorum ya. Elf gözlerim neler görüyor.
همی کنم.
Her yere kamp koymuş. Her yere kamp koymuş. Yani Spy'le iyi yanmak istiyor. Ne zaman saldıracağımı düşünmek istiyor. Gel bakayım şuraya. Şuraya gel. Sonra şuraya devriye at. Denize gitmemiş. Biz denize gidebiliriz aslında. Bunlar şey yapabiliyor. Çit yapabiliyor. İyi.
مر شما را چه نیاز بود؟
Gel. Madem böyle bir şey var. Gel. Hepiniz yapın abi çitlere. Madem böyle bir güzellik var.
همگی آماده باشید.
Aa, yiyecek bitti. Ne yapacağız? Dışarıda.
شکار نه.
Şunu alamıyoruz ama hala.
ولی خواهم کرد.
Gel. Biraz da buraya çıksın abi.
ولی
سوی ما افکنند.
مر شما را چه نیاز بود؟
Yaparım. Yaparım, yaparım.
بلی. من این را خواهم ساخت.
ولی هم راه همی افتم. راه همی افتم.
O denize musallat olacak o. Şöyle ufaktan bir bakacağız abi şimdi.
آراسته کار. من این را خواهم ساخت.
Şöyle ufaktan bir bakacağız.
Şu upgrade'i yapamadık değil mi biz?
گوش شنوا دهید. راه پیمایید سپاهیان. گوش کنید. فرمانان آشکار. همی کنم. گوش شنوا همی انجامم. آماده. جنبی. یورش همی بریم.
Krala bay bay. Öncü kurtarmaya çalışırken kralı kaybetti.
جنبید مردان.
Öncü kurtarmaya çalışırken kralı kaybetti.
سوار فرمان همی بر. گوش کنید. همی انجامم. اینک
Yık abi.
مر نیزه ها راه پیمایی. سوار سر حکم من پیش روید. فرمان همی برم. مر پیش آماده.
Abi sağdan soldan ne yapıyor bu filler salak salak ya. Olmuyor. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Olmuyor. Kesinlikle olmuyor. Kaybettik oyunu.
من شما را چه نیاز بود؟
Tamam, kaybettik oyunu. Arkadan dolaşıyorlar geri zekalı gibi. Nereden gir? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Okçular sinir bozucu. Okçular yani bizim de okçu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Okçu yapmadan olmuyor. Çünkü adamın mızrakları da gayet iyi bir şekilde pislik yapabiliyor. Bak. Bak artık bitti. Game over.
خاموش. فرمانهای نو چنین خواهم کرد. به سامان شوید. اینک همی تازیم. به سامان شوید. پیلان جنگی. سوار انجامیده خواهد شد.
Şuradan geçeydin ya, böyle dolaşıyor. Filler çok gerizekalı. Filler aşırı gerizekalı.
بهر بنده.
گوش دهید. هنگام راهروی. گوش دهید. اندر همی
شما را چه نیاز بود؟
آری، خواهم کرد. من این را خواهم.
رزمجویان.
فرمانم دهید.
آماده.
آماده شوید.
آماده فرمان پیشروی پیلان. هنگام پیلان جنگی آماده شوید. پیلان جنگی.
فرمان همی رسد. همگی آماده باشید. کانکنی خواهم کرد.
آماده حرکت. پیلان سوار رویم. پیلان جنگی. پیل جنگی منتظر پیش روم.
Orada bir psikolojik baskı kurduk diye düşünüyorum.
فرمان همی رسد. رویم.
Orada bir ufak bir psikolojik baskı kurabildik diye düşünüyorum ben.
صید ماهی. بلی.
سپاهیان.
پیلان جنگی.
Ama bu üretimimiz falan çok sekteye uğradı.
همی فهمم.
Şuraya gelmemiz gerekiyor.
همی گیرم.
سوار و حاضر. سوار و هر سوار و حاضر. چنین خواهم کرد.
مردم بلی. بلی.
Ya okçular şart abi. Mızraklarla geldiği zaman hiçbir şey yapamıyoruz. Yani sadece mızraklıyla olmuyor. Şu silahşörler falan da lazım bence. Ya gözünü seveyim ya. Şu işçilerin yanında durur musun şurada? Bu kadar işçi boşa gidiyor ya.
دهید. بلی. چوب همی انبارم. آن به ساخته خواهد شد.
فرمانم دهی. فرمان پیل جنگی اینک همی تازیم.
کمان آماده. ساخته همی گردد. بر این را همی سازم.
نیزه ور مر این را همی سازم. سوار و حاضر.
Bir tek yiyeceğimiz yok değil mi bizim? Bok gibi odunumuz var ama.
بلی.
آراسته کار.
آن به ساخته خواهد شد.
Bok gibi odunumuz varsa buradan yürüyeceğiz abi.
کار برای کردن.
İkinci çağda kaldı adam da benim yüzümden. Dedi ki bu bana sürekli saldıracak.
به کارم همی رسم.
Şimdi asker üretiyor. Adam da çağ atlamıyor. Yiyecek olursa işi çözer, işi bitiririz. Evleri yapıyoruz mu biz? Evleri yap abi ya. Ev, odun kakılı zaten şu anda. Tamam mı?
مر این را خواهم ساخت.
Yap. Evler bir bitsin. Rıhtımlar hemen hızlı hızlı çalışsın.
خوب تمام بشده.
Geyikler zaten çalışıyor.
فرمان بهر بنده.
Profesyonelcilere gerek yok. Asker basmamız gerekiyor. Şunlardan. Şunu basacağım. Şunları basacağım. Şunları basacağım. Hiç çağ atlama gibi bir niyetim yok. Şu anda full orduyu fullleyeceğim.
خوب بساخته. آراسته کار.
نیزه ور.
Full orduyu fullleyeceğim.
آماده. فرمان عمل همی کنم.
Yalvarırım içeri girin.
فرمانم دهی. چنین خواهم کرد. روی جوینده. پیلان جنگی، پیلان جنگی، پیل جنگی منتظر فرمان.
شما را چه نیاز؟
فرمان پیلان جنگ هنگام سواری.
Okçulara bak. Okçuları görüyor musunuz? Biz bunlarla savaşacağız şimdi. Biz şimdi bunlarla savaşacağız.
آماده.
Biz şimdi bunlarla savaşacağız. İyi burayı fark etmedi ya.
فرمان بر آن کار را همی کنم.
İyi burayı fark etmedi. O okçular var ya, orada çok süper kıyım yapardı. Bizim de zaten adam eksiğimiz var.
بلی. چوب خواهم زد.
Burada bir tane bina yıkmış ya.
کار برای کردن.
Yapalım abi. Bizim şu an binalara da ihtiyacımız var.
آن به ساخته خواهد شد.
Mızrakları var adamın. Atlıya yapmıyorum. Ama beni zorla 3. çağa sokacak gibi gözüküyor.
کار.
Kaç alıyor bu? 15 artı 8 alıyor abi. Şunu yanına al bakayım şunu. 15 artı 20. Abi kale çağına geçti adam. Şimdi relik savaşları döner. Ve biz hazırlıklı değiliz. Ve biz relik savaşlarına hazırlıklı değiliz. Ve bizim askerim şeyimiz yok. Hangisini alıyorduk lan burada? Aa, bunlarda şeyler vardı.
Kaleler vardı bunlarda ya. Unuttuk onu biz.
خوب بساختم.
Bir sürü bonuslar veriyordu bunların kalelere. Aynen. Gelin bakayım şuraya.
کار برای کردن.
Tuğluk kaleleri vardı. Tarlalara falan avantaj veriyordu. Şuralara tarla kuracağız zaten. Yok. Tarla işimiz yok.
کار خوب تمام
Şuraya bir tane Tuğluk kalesi kurarız. Katapultlar mı başladı? Bizim de yapmamız lazım. Çağ atladığımız gibi.
به کارم همی رسد.
فرمان‌های نو همی رسد. همراه آمود همراه. فرمان بهر انجامیده خواهد شد.
Tuğluk kalelerini unuttuk.
سپاهیان اینک گوش دهید. پیل جنگی پیش رود. خاموش این مهم بود. دنبال آیید سپاهیان دلیر.
Okçuları burada. Şuraya doğru gideceğiz şimdi.
پیلان جنگی به سامان شوید. فرمان پیشروی اینک همی تازیم. فرمان بهر فرمان هم
همه همینطور که بفرمودید.
Bu olmasın ya. Bunu yaşamak istemiyorum burada. Bu sıkışıklığı yaşamak istemiyorum burada.
پیلان جنگی آماده فرمان.
Beceremedim. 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 Sinirlerim kaynağa bak. Beceremedim, sinirlerim bozuldu. Bir sonraki oyunda becereceğim arkadaşlar bunu. Tamam mı? Kanala gelen yorumu okuyorum. Oğuzcan Kara, abi Tuğluk al, oyun başında sadece imam fil ve mızraklı asker biriktirip adama birden dalıp yok et. Abi adam okçu, okçuları var ama mızrakları tak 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 yiyor. İmam filler etrafındaki yakıncı askerlerden artı bir hasar kazanıyor. Benim bir sefer 45 mızraklı askerim, 8 tane imam filim vardı. Adamı dümdüz ettim. İmam fillerin hasarı 60'tı. 15 kendi hasarı, 45 bonus hasar alıyordu. Tüm imam filler bir de alan hasarı veriyorlar. Sen düşün gerisini abi. Hiçbir bina önünde duramıyor. Ben bu taktikle rakipleri oyun başı eze eze hiç kaybetmeden platine çıktım. Ben denedim abi, olmuyor. Yani şeyleri yiyorlar. Okçuları mızraklarımı yiyor. Filler de adamın mızraklarına bir şey yapamıyor. Yani öyle bir kıstasta kaldım. Şimdi sana yorum olarak hemen deniyorum. Bakalım nasıl olacak, sezon 24 videosunda bu taktikle çektim dedim. Bir bak abi nerede hata yaptım. Olmadı çünkü. Beceremedim. Ama gene deneyeceğim. Tekrar deneyeceğim. Tekrar deneyeceğim. Bir sonraki videoda görüşürüz.